Devam edecek.
Al bismillah.
<clears throat> Kontrası kontraya golü yedik ama. Hayır.
Ver kardeşim.
Hayır.
Al kardeşim.
Hayır. Bismillah. Oğlum.
Bak enayi enayi. Bunu atmana izin veremem.
Hadi. Bismillah.
Herkese merhaba arkadaşlar, ben Remzi Kamalak. Yeni videoma hoş geldiniz. Bugün ne yapıyoruz? Yıllar sonra o çok beklediğiniz adamla Tolga Bekdemir'le ceza sahasına girmeye challenge yapıyoruz.
Davulcu! Burada ulan!
Oğlum nerelerdesin lan sen?
Kardeşim biz çalışan adamız. Beni her gün videoya çağıramazsın ona göre bak.
İşçi adamı kim beğenir ki ne?
Bu ilk ve sonunda haberin olsun.
Ya oğlum bir aydır yoksun. İnsanlar Tolga'da Tolga Tolga'da Tolga diye başımda etini yediler lan.
Biz bu dünyadan göçeli çok oldu da kimse fark etmedi ona göre ha. Hadi eyvallah.
Aga be. Koki bu halka niye küstün, anlat biraz.
Ya ne küsmesi, ben işe girdim arkadaşlar. İş saatleri de akşam geç saatler olduğu için. Ya yanlış anlamayın, otofan falan değil şimdi.
<laughs>
Normal çalıştığımız için iş saatlerimiz geç oluyor. O yüzden geldiğimde de bana vakit kalmıyor. Ama şöyle bir düzenek kuracağım. Gece geldiğimde videomu çekeceğim, editleyeceğim. Günde en az bir de olsa haftada dört video gelir yani, onu da söyleyeyim. Bekleyin boş.
Oo reis, inşallah bekliyoruz piyasada, senin yerin her zaman gönlümüzde var. İki tane sol kanat sağ kanat mı?
Eyvallah. Hücumcu dedin, ceza sahası dedin, nereden vurursak vuracak.
Helal olsun. Oğlum ben de
Hesap benim değil bu arada. Ben böyle dandik hesaplarla oynamam, Arda'nın hesabı.
ee, bu dandik hesap kimindir? Beyler e, tahmin edin. üç saniye var. bir, iki, üç. Arda'nın hesabı. Doğru bildiniz. Evet hocam.
Evet. Az önce ben söyledim çünkü Arda'nın hesabı diye ama.
<laughs> Söyledim mi lan? Hangi yer söyledim?
Kral, benden hızlısı mezarda diyorum. Size adam mezarı arıyorsunuz. Ben anlamıyorum ki sizi.
Sen niye bugün özlü sözlerine geldin karşımıza?
YouTube piyasası adam adam kalmamış. Biz de adam gösterelim dedik ya.
Oo peki.
Tur abi adaya bilgisayar getirmiş.
Bir saniye. Ulan.
Bir dakika, bunun sesi nereden kısılıyor? Tableti en son...
Dur bekle. Ha.
Heh.
Düzelttin mi? Düzelttin mi?
Düzelttim düzelttim. Tableti en son YouTube'u bıraktığımda almıştım elime. O yüzden garip geldi.
<laughs> Peki. Hocam, e, Tolga'ya özlediği sahneyle baş başa bırakıyoruz.
Bekle çekeyim de. Heh.
Herkese hayırlı işler.
Hangi sahne? Tamam.
Ay. Kalede Carlos'u koyduk arkadaşlar.
Bir daha da özlem.
Tolga'daki Carlos'a boydan.
Aynen öyle. Bak bak. Neyse alışacağız. Sakin olun.
Evet, evet. Tolga'cığım, bensiz hayat nasıl gidiyor?
Böyle. Heh. Çok iyi.
There. It's okay, things happen for reasons that I can't ignore, yeah.
Deme lan öyle.
Ne? O zaman al bismillah.
Aa, özlemişim lan, uzaktan şut çeken birileri var.
Oyun o, oyun hala değişmemiş ya. Uzaktan şutlar bok gibi ama deneyeceğiz.
<laughs>
Oğlum bir aydı ama şey düzenleme çok güzel olmuş. Bu diziliş miziliş.
Değil mi?
Her türlü farklı fantezi denerim ben onu.
Düşün yani, ondan bile, ondan bile uzak kaldı Tolga ya.
Vallahi ya tam hesabı sattım bir gün sonra dediler güncelleme geldi, hesap diziliş değiştiriyorlar.
Baba hesabını satan da etek giysin ha.
Diyene bak, ayda bir kere hesap değişti.
La ekran gitti. Allah belanı versin. Şu çekecektim, ekran gitti ya.
Güzel güzel, ayda bir kere hesap.
Dur bekle. Ha geldi oyna. Adama verdim topu. O kadar rezil bir şeydi ki az önce yaşadığım şey.
Ne oldu ya? Ben çok üzüldüm. Ben de ayrı.
Boş kaleye atacak. Bak bu ekran gitmiyor Tolga. Senin geldiğin gün gitmeye başladı.
Boş kaleye atacaktım mı dedin sen?
Evet.
Allah dedirtti. Yazıklar olsun, boş kaleye hiç değil.
Oğlum ben bir aydır Arda'yla çekiyorum sadece video.
Ha, farkındayım. Al.
Yani vizyonumun düşüşünü sorgulayamazsın.
Bir gün sağdan bir sol ortaya tutturursam sana ben çekeceğim.
Evet.
Rahat ol.
A, Tolgacığım ayrıyeten abin dört yüz K oldu.
Arda Marda hikaye. He.
Neler düşünüyorsun?
E, hayırlı olsun dedim, beni istemedi ama olsun abi.
<laughs> Oğlum nerede dedin lan?
Gruba yazdım. Hayırlı olsun abi dedim.
O ben grup sevmiyorum.
Nasıl sevmeyeyim? Grubu kuran sensin. Neyse sorgulamayacağım.
<laughs> Grubun mucizesi sensin ha.
Maicon, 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 Maicon. Be. Ee.
Wesley'i bıraktım. Aha.
Kral, versene sen şunu. Uf, uf.
Oo, Dimarco baba be.
Aynen kral Dimarco baba. Yat aşağı.
Dimarco'cum ona gömçürür müsün?
Buna e, Baresiciyim biliyorsun, aferin Skos.
Ronaldo'cum alır mısın o topu?
Aldım bak şu an. Bak şu an aldım. Bak Skos ne yaptın? Allah teke tek kaldık.
Özür dilerim Tolga. Aa götüne çarptı.
Devrim tam da götünün önüne çekme be oğlum ya bu kalite. Hocam hayır hayır.
Dimarco! Dimarco!
Vur vur. Oğlum ben değil çakal seni.
Al.
Oğlum insan hiç mi değişmez lan, utanmaz.
<laughs> Lan ben orada fake attım, fake.
Neymar al sana fake. Neymar, Neymar rakibini gördü. Oğlum Arda'nın oyuncular çalım atmıyor lan, bu ne?
<laughs>
Deli deli oldum da taşa sordum.
Hocam severiz, gel lan. Ha, enayi.
Gönder gönder. Kaleci çıkardım yanlışlıkla.
Enayi. <laughs> Yat aşağı, yat aşağı, yılın golü.
Yılın golü mü? Sen niye boş kale bıraktın?
Şş, bak bak. Oo. Boş kalemi çıkarmasaydın. Allah Allah.
Oğlum
Sen uzaktan şut çekince ben kaleyi açayım mı şimdi? Boş kale mi diyeyim? Bu arada Allah.
ya ben niye çıkardım onu acaba?
E, niye çıkardın? Ben orada çalımımı atmışım. Bak şurada şovumu yapmışım ben. Şurada üç kişinin arasındayım.
Şov.
Sen gitmişsin kaleci.
Üç kişi hani, üç kişi, üç kişi hani.
Üç kişi orada bak. Sen gidip kaleciyi açıp diyorsun ki boş kale yaptırmıyor. Ulan yapmayın oğlum.
Şey çeker misin bir Tolga?
Valla. Vallahi.
Çok boş yaptın.
Bunu en son bizim köyde biri yapmıştı.
Al! Girdi.
Carlos hiç güven vermiyorsun kral, kusura bakma ama.
Al.
Alır mıyız? Oğlum ben ne oynuyorum lan?
Maşallah.
Hayır.
Hocam.
Hayır.
Tolga. Al bismillah.
Hayır. Kalenin içi. Ah!
İçinden de penaltı.
Penaltı. E tamam, atarsan sıkıntı, ortaya vuracaksın.
Ortaya vur.
<laughs> Ceza sahası oğlum mu?
Ne? <laughs>
Atarsan sıkıntı. Sen bilirsin.
Evet.
Ortaya mı atacaksın vururken?
Tamam tamam orta, ortaya hareket ettirme, al şu topu.
Tamam. Bak şurada duruyor.
Saçmalığa bak ya. Allah'ım yarabbim saçmalığa bak. Tut.
Bismillah. Kontra atak taktik de bu. Allah Allah Allah. Oğlum neyin kontrası? Kontraya golü yedik ama. Hayır.
Aa, hadi hadi hadi.
Ya oğlum vallahi bu, bu hareketten sonra ben bu adamı öperim.
Haydi Messi. Messi haydi. Messi.
otuz iki.
Messi. Çok uzaktan Messi. Oha.
<laughs> Oğlum sen ne yapıyorsun?
O ne yapıyor Carlos lan?
Carlos sen bu kadar iyiysen söyle yani, yaparız bir şey.
E şeref yoksunu Carlos ya.
Maldini'yle vururdum ben oradan be. He Salah. He.
Çok uzaktan. Hocam dokundura götüme.
Tamam çok güzel. Sol.
Ver kardeşim.
Hayır.
Al kardeşim.
Hayır. <laughs> Yine tuttu.
<laughs>
Sekerek tuttu bu sefer. Ananı yiyecek ama bu sefer yeter lan.
Di Marco ayakla. <laughs> Gol Di Marco bitirici bek.
Ya. Beleş gol Allah.
doksan yedi şut gücü. doksan yedi şut gücü.
Vallahi beleş gol ya.
En sevdiğim takım Ankara Gücü hocam. Saplıyorum.
Kim o? Öcek. Ananın ananın göre ona göre.
<laughs>
Ha, sevmiyoruz da.
Baba gol atıyorsan şu kaliteyi bul.
Beleş gol vallahi. Tamam çek oyuncunu. Şey, hızlı çek oyuncunu.
Oğlum sonuna kadar çektim lan, ne yapayım?
Ananı. Ulan biraz daha vuralım.
O ne yaptın? Plase mi dayandı sen?
Hayır düz vurdum, plase gitti.
Oha.
Kalite geliyor. Kalite.
Kalite kalite Devray.
Kalite. Ananı avradını.
İki tane kırmızı kol. Bunlara böyle güçlü davranacaksın.
Bismillah. Onunu. Aha.
Vur.
Kalite, kalite yapıyoruz kardeşim. Ben öyle boş gol atmam ona göre.
O vur. Boşta vurdun.
Bismillah. Allahu Ekber. Hadi bir daha Bismillahlık. Hocam nereye gitti top?
Aa, işte geliyor özel harekat.
Hocam bitir.
Hilal bıyıklı ee, Messi ya.
Gel.
Messi'de ülkücülük yok kardeşim.
Aa!
No! Hayır lan oğlum bu kale...
Bak yine açtı kaleci, yeter ama ya, açma lan. Açınca boş gol oluyor.
Oğlum niye bana öyle bir gol atıyorsun?
Niye açıyorsun?
La oğlum bu kaleci kendi kendine çıktı.
Aa.
İmleç bile çıkmadı.
Kaleci nasıl kendi kendine hücumcu mu lan bu?
Ya kardeşim sen niye saçma sapan bir şekilde goller atıyorsun ya? Ben seni bunun için mi çağırdım oğlum bu kanala?
<laughs> Ya. Kral kaleci açma. Benim gollerime bir Aa, ağlayacağım mı kral?
Oğlum iki golüm var, ikisi de bok gibi. Şuna bakar mısın ya? Aa, oğlum Tolga'yı niye çağırttınız bana?
Aa, aa.
Kalitesizleşti lan kanal.
Oğlum Arda Ronaldo varmış almıyorsun var ya, yazıklar olsun. Gel lan buraya.
Aa, kanal kalitesi düştü ya.
Ama kanalın kalitesi mi?
Japon şeyine döndü ya. Baba Sala.
Vur lan.
Ay. Ay. Ha ha ha.
Bak ben senin gibi kaleci açmıyorum, gördün mü?
Kalite Messi. Oğlum erkek gibi atıyorum ben.
Ben senin gibi kaleci
Şu gollerimin kalitesi. Ya Messi kapuğu da sana girsin. Tolga illa bunları mı konuşalım?
ben senin gibi kaleci açıp ağlamıyorum.
Ya burada bırak adam.
Gol atmış sustum.
Adam ayakkabı fetişim var. E sen ayak fetişinden oyna.
Konuyu değiştirme bak.
Ayakkabı fetişi ama.
Sen kaleciyi açıp at.
Sırf o yüzden Messi'den gol yedin. Messi'nin ayağını göreyim diye.
Enteresan bir konuşmalar oluyor beş on dakikada.
Farkında mısınız abi?
Evet ya.
Arkadaşlar görüyorsunuz burada beni susturmaya çalışıyorlar.
Pislik bir insansın sen.
Ben hiçbir zaman...
Ben bunu gördüm senin şeyinde, gözlerinde.
Sen beni susturmaya çalış kral, çalış. Halk bunları görüyor. Beni geçir geçiren lafı sonra...
Hocam. Ay hoştu lan şimdi.
Ee, çakal. Kaleci açmadık diye değil mi lan bunlar? Siz var.
Oğlum sana bir tane bir hikaye anlatacağım.
Şöyle şimdi yapayım da. Ben sana bir hikaye anlatacağım.
Zamanında bizim köyde aynı senin gibi bir adam vardı, tamam mı?
Ha. Adam dedin eyvallah, evet.
sekiz kişi bunu e, yakalamış, ağaca bağlamışlar, gelinlik giydirmişler.
Amaç, amaç, amaç.
Sonra bunu sıra sıra sabaha kadar. O yüzden akıllı ol, anladın mı?
Herhalde köyde çok canlı anlattın.
Bunu kendi kendine aldı topu. Ben de orta sahaya kadar girince bu da dingil.
Ne diyorsun lan?
E, sohbet ettim.
Oğlum bak sen çok, ağzını çok bozmuşsun.
E, ne oldu, anlaşma yok da abi, hani ağzımızı bozabiliyor muyduk du?
Dikkat et biraz. Vallahi ben söverim. Berke keser. Beni ilgilendirmez yani.
Ooo teamwork.
Ona göre ayağını denk alacaksın.
Oo kaleye döndü. Oha gay. <laughs> Tık.
Atan gaydir bu arada.
Yes, koydum. Koydum.
Oğlum sen var ya.
Bir şey diyeceğim, bu eleman bizi ne gider? Ben kaleci çıkaramıyorum ya. Niye sen çıkarıyorsun kaleci?
Şuraya verdin. Oraya değil ama.
Baba Di Marco'dan Federico Chiesa'ya, Chiesa gidiyor. Aldı. Tıklat. Oha. Oğlum bir daha ben tıklatırken topuma müdahale etme. Seni felç ederim bak.
Sen bizi,
Anam.
sen bizi boş adam sanıyorsun, ayıp ediyorsun bak şimdi.
Orada arkadan götüm ellediğinde farkındayım.
Arda geliyor ha. Ellemedim. Sadece kalite kontrol amaçlı bir şey yaptım.
<laughs> Ha tamam.
Herhalde Kahramanmaraş'ın malı yüzde seksen orada üretilmiş.
Güzeldi. Hoşuma gitti. <laughs> Hocam.
Hocam indirir misin Martinez? Nereye indi top? Hakan!
Sakin. Sakin ne olur.
Hakan sen ne bokuma yararsın ya?
Baba benim bu atım attı. Uf.
Oğlum Carlos sen nesin lan? Ya boş şut. Bence boş şut. Hiç Carlos bir şey değil.
Ya bak boş şut ağlama bak. Bak gelir saplarım. Ya çok sinirleniyorum bu çocuğa ya.
Boş şut oğlum. Oy Martinez ne yapıyorsun?
Ya boş şut boş şut he, boş şut al. Al tut da al. Al tut lan. Hepsi de boş şut ya. Ulan gene kucağımdan aldım.
<laughs> Boş! Boşsun oğlum.
Gel oğlum bak çok gaza getirdin beni.
Martinez!
Ver lan.
Martinez ne yapıyorsun oğlum? Ayağındaki topu nasıl bekliyor?
Oğlum on saniye içinde gol. on dokuz sekiz yedi.
Yavaşlatma süreyi. Saniye gibi anla.
Bir saniye olmadı, bir saniye.
Enayi.
Yanlış tuşa bastık.
Enayi.
Bak enayi falan diyor.
Oy!
Bunu atmana izin veremem.
Hadi! Bismillah! Oğlum ayağımlı Cristiano Ronaldo lan. Mal ederim oğlum onu bak. Zınk.
Hocam basit bir şut olduğunu düşünüyorum.
Bir şey diyeyim mi? Öyle yaprak da gidebilir ha. Soldan sağa gitmiş ona göre.
He, öyle yapmak tamam. En öyle yapmak sensin ha. Sensin ha.
Dur ya olmadı. on dokuz.
Çek. Al yedi lan al.
Ha, önüm bu.
Ananı avradını ne güzel vuruyor. Rashford var ya bu challenge'da en iyi oynayacak kişi.
Şimdi karakter. Ha.
Çünkü yükselen şutu yok. Ölü yaprağı var, dalan şutu var.
Tamam. Sordum mu?
O kadar da bilgi.
Bana ne oldu? Martinez. Allah. Ay kaleye bulsa gol var ya.
Hakan'la bir de bu inanıyor inanıyor bir şeyler yapıyor ya.
Hakan için <laughs> yırtıyordun lan sen. Tövbe.
Hakan pabucu yarım çık dışarıya saplayalım.
Ya Baresi. Ya bu Rashford var ya bu etkin en iyisi.
Ya bak işte bak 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 konuştu öyle.
Ben adını yapma.
Al.
Ananı Carlos. Ananı gerçekten ananı ya.
Sağ kanat Cristiano Ronaldo bazılarına geçiren adam diye. Hakan!
Verir misin?
Hakan! Son dakika gol.
Verir misin? Verir misin?
Martinez!
Verir misin? Verir misin?
Ay!
Al lan al al al.
Ay! Ay! Vurmayın kahpe.
Hayır be.
Aa! Kahpeler! Çıkın çıkın gelin oğlum.
Hayır be. Saçma frikikti hocam.
Aha o zaman. Oğlum isterseniz seksen yedi seksen dokuz vurun.
Kim geliyor?
Ronaldo baba.
Ronaldo mu maçın belirliyor? Geliyorum hocam, otuz metre frikik gol.
Ronaldo.
Ronaldo.
Anen. Ronaldo oğlum ben sana o kadar ödeyemem.
Dağılabiliriz Tolgacığım.
Valla kral valla bir isterim. Yani konuşamadım.
Ya.
İstesem Hakan'la da atarım ama maksat safımız belli olsun.
Aynen kardeşim.
O zaman sana bir hikaye anlatayım. Bir ev yanıyormuş. Karınca da su taşıyormuş. Herkes diyormuş ki sen ne yapacaksın bu şeyinle? Karınca demiş ki maksat safımız belli olsun.
Al bismillah.
<laughs>
Oha on kişi kayıyor. <laughs> Uzatmaya gitti dingil ya. Yeseydin onu keşke.
Ya.
Hocam şuna bakar mısın?
Hak,
Tek kale saplamışım ya.
hak, hakkımız olan maçı alacağız inşallah.
Tek kale saplamışım. üç golü var, ikisi boş kaleye ya. Ya yetenek, kalite hepsi bizde ama bu haydi.
Oğlum hızlı oyna kardeşim. Şarjım bitiyor. Hızlı oyna, konuşma hadi ya.
Abi önemli olan karakterinin bitmemesi.
Ne?
Gel çek.
<coughs> Tövbe estağfurullah. Burada mı?
Çek.
Burada mı oğlum? Olmaz öyle şeyler.
Al.
<coughs> Tamam.
Oy çektin mi?
<coughs> Tövbe estağfurullah.
<laughs>
<laughs> O kadar.
Ver lan salak, ver al.
Hayır! Hayır!
<laughs>
Oğlum bak ikidir boş kale gol atıyorsun. Bak söyledirtme bana. Bana yarım saat ağladın, iki gol attın bak.
Gel buraya. Ağlama lan, ağlama, gel buraya.
Allah Allah oğlum.
Vur.
Allah Allah. İki tane boş kale ne lan?
Ya sen de attın ya aynısını.
Tövbe. Ben ağlamadım senin gibi. İki boş kale.
E şu an ağlıyorsun.
Yo ben hakkımı arıyorum. Allah Allah.
Gel buraya, gel gel gel. Yeni başladık gel.
Ya nereye yeni başladın? Allah Allah. Hocam.
Al bismillah. Ay abi Rashford çok iyi vuruyor ya. Ya keşke kız olsam da bana da...
Kral bir tane tabii.
Ay şaka.
O acı, acılara yer.
İyice kendine benzetiyor.
Ver karşım. Ver karşım Federico Chiesa Chiesa. Geldim tamam boş. <laughs>
Oğlum taktik o. Arkadaki adam girecek. Sen beni...
Lan bırak lan. Gay. Ver.
Ne yaptın oğlum? Kaç giriyorsunuz? Yetiş Mbappe. <coughs> Hocam Ronaldo.
Tamam.
Ronaldo ne yaptın oğlum?
Baba Maradona reise giriyor. Dık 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 dık. Geri geri geri.
Duracak. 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 Bir daha pas verecek. Orta kafa gol yapmayacağına göre şuradan devam edecek.
Al bismillah.
<coughs> Tamam.
<laughs> Pirlo! Gol! elli dokuz metreden inandı, sapladı Pirlo.
Boyun bozuk ama. Vallahi boyun bozuk. Konum yapacağın oyunu şimdi. Çek şu oyuncunu ya. Lan onu niye çekiyor?
Lan ona getiremedim. Çektim çektim. Sen oyna. Sen işe bak.
<coughs> Ya ne oyna ya? Bir daha ver şunu.
<laughs> Lan bırak. Ay, sabahtan beri yaptıklarının en iyisiydi bu.
Ya şunu git ya. Kral sen.
Sen benim yaptıklarım onunla birini yap, sonra konuşalım. Di Marco bir daha beni ellersen Ronaldo mu?
Şey verir misin topu?
Tamam.
There will be one minute added time.
Hop. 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 <laughs> Hadi.
İki dakika yapıyor manyak.
Daha vuracak. Hocam.
Oy, Goat gidiyor. Ah.
Ben utandım.
<laughs> Yedin, yedin ama çalımı.
Aa, ben utandım. Bir daha yapması şey, ben utandım bir daha öyle şey.
beş üç oğlum, koyuyorum bak, koyuyorum ha. Desene abi koyuyorsun desene abi.
<laughs> Attığın iki gol beleş. Bir tanesi şans.
Oo, aynen aynen aynen.
Konami. Kısıtlı Konami.
Aynen. Üçü de momentum.
Konami yapacağın oyuna başlatma. Bu oyunu düzgün yap.
Ha. Sekizinde belediye armağan etti ama.
Ona göre.
Biz ne yapmışız devletimize ki bizi alıyorlar?
Geçmiş olsun abi. Geliyorum cezayla ceza.
Bu böyle.
Bak bir şey demeyeceğim.
Yat aşağı.
Oha nasıl kaydı lan yaprağım?
<laughs> Oğlum ben <laughs> bizi boş adam sanıyorsun Arda gibi. Hala dürüm
Geliyorum. <laughs> Ne hocam ceza?
Olsun yetiştirsin.
Tıklattım arkadaşlar Tolga, özür dilerim.
Yani bu oyuncularımın maçta oynaması yasak olmalı.
<laughs>
Velev ki ama.
Nasıl koydum oğlum? Niye izletmiyorsun golümü?
<laughs> Gol müydü lan o? Çek oyuncunu.
<laughs>
Çek oyuncunu. altmış boş kale gol. Diyor golümü izlet. Al sana gol. Senin ananı.
Peki hocam. Carlos'a korner gol.
Carlos gibi topa dokunsun önce. Şimdi
Hocam çok devasa geldim ya. Çok devasa geldim.
şarjım kaç? on. Hadi bitirebiliriz. altı dakikada yap.
<laughs> Hadi.
Kardeş yeniliyorsak da biz şovumuzla yeniliriz.
Şovum. Oo, geliyorum.
Gol bu arada. Orta açtım.
Geliyorum, geliyorum. Gel. O hayır.
Bismillah. Ananı
Hayır.
<laughs> Enayi. Enayi. Ulan bu kadar.
Bak şimdi izle. İzle ver. Ben o kalecinin geçmeden attım.
Hayır. Hayır. Hayır.
Geçti de. Neyse daha iyi oldu, daha iyi.
Aa, enayi.
Tolga.
Ha.
Al bismillah.
Carlos nasıl oldu ya?
Hocam bir, bir bombe daha yakışır bu çocuğa.
Al suratına bomba.
Aa, sızladı.
Al suratına. Al suratına bomba. Al.
Sızladı. Ah sızladı.
Ha, yüzsüzlerin yüzü sızlamazdı ama neyse. Oğlum ben burada nasıl çıkacağım? Şöyle yapsam.
Çıkarsın çıkarsın. Çıktım bak şu an.
Uy! <laughs> Aynen kanka, Rashford bu oyunun en iyisi ya. Hocam.
Tabii en iyisi oğlum, erkek gibi oynadı.
Beşlik.
Herkesten özür dilerim. Aa çok güzel yattın ha, güzel.
Bence de öz- önceden özür dilemişsin. Aferin, özür dileyerek iyi yaptın o boş diyor.
There will be one minute added time.
Oo yetenek. Ver lan ver direkt.
Ya bir siktir. <laughs>
Koydum hocam. Altı sapladım.
İkinin ağzı bok gibi goldü. Ağzımı açmak istemiyorum ama yani gel.
<laughs> Ya ağlama ya. Ben de ağlatacaksın ya.
Ya iki tane bok gibi golüm var.
Ya.
Nereye gitti? Aynısını attın lan. Neyse.
Lan bırak iki tane attım bok gibi ya. Bir tane.
Ben normalde seni tebrik ederdim ama iki tane bok gibi golüm var.
Sen hayatın boyunca beni tebrik etmedin kardeşim.
O yüzden tebrik etmedim. İşte etmeye devam ediyorum. Hak etmiyorsun. Neyse.
Peki hocam, Tolga'nın eski bir kanalı var. <laughs> Bir aydır video gelmiyor ama e, inşallah dirilecek.
Sizin için S S D aldım arkadaşlar. Editler daha hızlı gelecek. Siz rahat olun. Hadi bay.
Evet, Tolga'ya abone olmayı unutmayın. Videoyu beğendiyseniz like atıp abone olmayı, bildirimleri unutmayın. Sizleri çok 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 seviyorum. Hoşçakalın.